Merhaba herkese, ben Ece. Her zaman videoya başladığım gibi ČeskoTurecko Çek Türk'ün Türk kurucu ortağıyım. iki bin on üç yılından beri Çek eşim Milan'la birlikte yürüttüğümüz ČeskoTurecko Çek Türk hem blog yazılarımızla, içeriklerimizle hem de iki ülkede de birçok farklı alanda hizmetlerimizle danışmanlık sunduğumuz bir firma aslında. Çek bir firma diyebilirim. Çekçe ile ilgili bizden çok fazla video istiyorsunuz. Dolayısıyla da bugün size birkaç maddede böyle ilk geldiğimde Çekçe hiçbir şey anlamıyorken yaşadığım bir takım olayları anlatmak istiyorum size. İlk geldiğimde hepinize olduğu gibi işte metroda, tramvayda, herhangi bir yerde duyurular, anonslar o kadar farklı geliyordu ki bana hiçbir şeyi anlamıyordum. Yani tek bir kelimesini bile neredeyse bilmiyordum. Milan'dan bildiğim belki bir on on beş kelime falan vardı. Onlar da işte ahoy, dobriden gibi, yaksemaş gibi böyle birkaç belli başlı kelime ve cümleydi diyebilirim. Bu beni rahatsız ediyordu. Yani hiçbir şey anlamıyor olmak çok rahatsız ediyordu. Evet, turistik yerlerde bazen İngilizce de olarak yazabiliyor. Hatta Rusça olarak da yazabiliyor. Ve bu beni daha rahatsız etmeye başladığını anlayamadan Milan ve annesi bana Charles Üniversitesi'nde, hem de çok güzel o binasında, buraya bırakırım, bir kurs buldular. Sen dediler akşamüstleri işten sonra bu kursa yazıl. Haftada iki ben o kursa gitmeye başladım. İlk Çekçe ile tanışmam öyle oldu. Gerçekten beni bir anaokulu çocuğu gibi elimden tutup o kursa bıraktılar, kaydettirdiler ve şansıma öğretmenimiz çok iyiydi, çok tatlıydı. Zaten Çekçeyi nasıl öğrendim videomuzda da size aşağı bırakırım. O kurstan da işte Çekçe için nasıl öğrenebileceğinize dair kitaplar, filmler, kanallar, web siteleri gibi tamamen kendi tavsiyelerimden oluşan bir video da çekmiştim. İlk geldiğim zaman benim bu durakların üstünde yazan otobüs durakları Zákaz Kouření'yi ben bir durak ismi zannediyordum. Baktım ki bir tanesinde yazıyor, ikincisinde, üçüncüsünde. Sonra Milan'a sorunca bunun sigara içmek yasaktır demek olduğunu öğrendim. Çekya'da bir de ilginç bir şekilde duraklarda zaten içilmiyor. Bir de havaalanında da mesela sadece dışarıdan bahsediyorum, belli bölgelerde sigara içilebilecek yerler var. Yani dışarıda bile birbirlerini rahatsız etmemek için, o kokuya maruz bırakmamak için ellerinden geleni yapıyorlar. Bunu takdir ediyorum. İkinci madde ise aslında birçok yabancının başına geldiğini sonrasında böyle web sitelerinden, sosyal medyadan okuduğum. Bir kere ben bir otobüste tek başıma gidiyordum. Hatta sanıyorum Milan'ın annesine gidiyordum o zaman. <laughs> Bundan on sene önce. Giderken bir anda böyle sivil kıyafetli birisi elinde bir rozetle bana geldi ve ben dedim ki ne dekuyu, yani satın almak istemiyorum. Hayır, teşekkürler dedi. <laughs> Sonra bir daha bir daha gösterdi bana. Çekçe bir şeyler söyledi. Baktım çevremdeki insanlar toplu taşıma kartlarını çıkarıyorlar. Meğerse bu toplu taşımalardaki kontrolörmüş. Hem de sivil olan bana denk gelmiş. Ben de bunu rozet satıyor ve ne biçim ülke burası yani, otobüste dibime gelip rozet satıyorlar diye düşünmüştüm. Arkadaşlar sivil de olabiliyorlar, dikkat edin. O gösterdikleri rozet de yetkili bir çalışan olduğunu kanıtlıyor. Ama normalde size buraya da koyarım böyle lacivert logolu üniformaları var. Onlarla metro çıkışlarında vesaire karşılaşabilirsiniz. E şunu da unutmayın, turistler de bu hatayı çok yapıyor çünkü o yüzden ondan da bahsetmek isterim ayrıca. Burada toplu taşıma kartı aldığınızda, yani bu tek kullanımlık kağıt olan kartlardan aldığınızda mutlaka metroya, otobüse binmeden bu sarı cihazların içine o kartı okutmanız gerekiyor. Okuttuğunuzda çünkü onun saati yazıyor. Dolayısıyla ne zaman biteceği, yani yarım saatlik mi aldınız, doksan dakikalık mı, bir günlük mü? Onu basmadan o kart geçerli değil. Yine ceza yersiniz bu basılmamış kart yanınızdaysa. Onun dışında zaten aylık, işte belli dönemlik veya yıllık kartlar oluyor. Çok da avantajlı oluyor. Onlardan almanızı öneririm. Onları bir yere okutmak gerekmiyor ama sanıyorum başlarken aktive etmek gerekiyor. Onu da mutlaka sorun. Sonrasında kontrolör geldiğinde sıkıntı yaşamayın. Onun haricinde böyle Çekçe'de benzer kelimeler bana çok tuhaf geliyordu. İşte vilet, vihlet, viyet falan gibi böyle. Hepsi birbirine benziyor benim için. O kadar başta bu kelimeleri ayırt etmek zor geliyordu ki birbirinden. Mesela onlarla ilgili yaptığım böyle birkaç karışıklıktan bahsetmek istiyorum. Mesela pořád her zaman demek Çekçe'de ama pořádku demek her şey yolunda gibi. Bana bunu Çek arkadaşım, hatta ablam gibi artık gördüğüm Ratka, pořádku, pořádku dediğinde ne dediğini anlamamıştım yani birkaç keredir. En sonunda sordum ve açıkladı. Kendisi zaten bana karşı çok sabırlı. O yüzden ona da Türkçe olduğu için izlemeyeceğini biliyorum ama yine de çok teşekkür ederim. Onun sayesinde de Çekçem çok çok gelişti ve gelişmeye devam ediyor tabii ki. Ayrıca yine Ratka'yla bir plan yapıyorduk. Bana okolo yazdı. Ben bunu kolo zannettim yani. Okolo aslında bir yerin etrafında gibi oluyor veya bir saatin civarında gibi demek oluyor. Ama ben bunu kolo zannettim. Dedim ki benim şu anda bisikletim yok ve ben sizle bu programa katılamam demiştim. Ve hayır, o da işte kolo, kol, kole diye bana açıklamıştı. Bir iş toplantısına gitmiştik en başta geldiğimizde. O zamandan beri kendi işimizi yapıyorduk. İşte bu Galavito Heating Table dediğimiz ısıtıcı masalar. Hem de Çek Türk'e yeni yeni başlıyorduk o zaman. Ee, bir toplantıya gitmiştik. Böyle networking etkinliği vardı sanıyorum. Sunumlar vesaire vardı ve ben orada tanıştığım herkese ahoy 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 dediğimi e, hatırlıyorum. Ahoy aslında sen diye hitap ettiğiniz kişilere verdiğiniz bir selam Çekçe'de. Selam gibi yani çok resmi olmayan bir selam biçimi. İlk defa tanıştığınız, tanışacağınız kişilere mutlaka Dobrý den demeniz gerekiyor. Bunu unutmayın. Benim gibi iş görüşmelerinde rezil olmayın. Bir de yine bu ilk gittiğim kurstan size bahsetmiştim. Çok küçük bir gruptu. Bir tane de Amerikalı bir çocuk vardı. Şimdi meyveleri öğreniyorduk. Bir sürü farklı isim, yani hiçbir dile benzetemiyoruz. Çünkü bir hiçbir Slav dili bilmiyoruz hiçbirimiz o grupta. O bakımdan çok iyiydi. Çünkü Rus ve Ukraynalıların, Polonyalıların yoğun olduğu gruplarda onlar tabii Slav dili bildikleri, ana dilleri oldukları için çok kolay kelimeleri kapıyorlar.
Ve tahmin de yürütebiliyorlar. Bizde öyle bir şey yoktu o grupta. Ama Amerikalı çocuğun o kadar meyvenin içinde hiçbir şekilde benzemeyen yahoda, çilek, yapko, elma mesela gibi meyvenin içinde gitti ve öğretmene banan kelimesini <laughs> sormuştu. Asla unutmayacağım. Bu kadar benzeyen, hatta İngilizcesiyle hemen hemen aynı olan bir kelimeyi sorması yani çok enteresan gelmişti. Yine karıştırdığım kelimelerden biri olarak mesela gittiğim başka bir kursta bir ödev dolduruyorduk. Bir görevimiz vardı. İşte yağmurlu hava, güneşli hava vesaire gibi. Ben de yağmurlu hava için obleçeni yazmıştım ve bundan çok çok emindim kendimden. Hoca üstünü çizdiğinde neden diye sorduğumda bana demişti ki çünkü o otajene olması gerekiyor. <laughs> Öyle şeyleri çok karıştırıyordum. Hepinizin başına gelecek, yılmayın diyorum. Kullandıkça bence oturuyor farkları vesaire ve telaffuzları tabii ki. Bir de Milan'ın Amerika'dayken Couchsurfing'de kaldığı bir çocuk da bize Couchsurfing'e gelmişti Prag'a seneler sonra. Prag'a gezmek istemişti. Hatta çocuk Avrupa turu diye gelmişti ve on günü vardı <laughs> galiba. Yani on günde hangi Avrupa turu yani? Prag, Viyana, Budapeşte falan belki o üçlüyü gezebilirsin ama daha fazlası olmaz yani. Neyse, çocuk Avrupa'yı muhtemelen çok daha küçük <laughs> falan, kompakt zannediyordu. O bana bir şeyler anlatırken, İngilizce olarak tabii ki anlatırken ben sürekli fuck diyor, fuck diyor, <laughs> fuck diyor dedim ve çocuk bunu galiba yanlış anladı. Çünkü bizi böyle çok büyük bir hevesle Amerika'ya davet etti. Siz de gelin, ben de kalın, işte şöyle böyle gezeriz gibi. E, fuck diyor dediğimde çocuk bunu çok farklı yerlere çekmişti. Fuck diyor gerçekten mi demek ama daha az resmi şekilde. Resmi şekilde söylemek istiyorsanız gerçekten mi, sahiden mi gibi e, opravdu diye sorabilirsiniz. <laughs> Bence onu kullanın. Ve bir de e, ne kadar zorda kalınırsa Çekçenin o kadar öğrenildiğini fark ettim. Şimdi hep e, benim bütün şeylerimle Milan ilgileniyordu. Evrak işleri vesaire. Evet, hala ilgilendiği birçok şeyler var. Çok şanslıyım o konuda ama kendiniz yapmaya çalıştıkça postanede, resmi bir yerde kendiniz tek başınıza gidince çok fazla kendinizi zorlayarak, terler dökerek e, öğrenebileceğinizi fark ettim. E, benim başıma bu Milan yokken geldi. Biz buraya kuzenlerim geldiğinde seneler önce günübirlik Viyana'ya gitmek istediler. Aşırı sıcaklar vardı. Böyle kırk dereceye kadar varan Avrupa sıcaklarıydı onların geldikleri dönem. Ben söyledim Viyana'ya bir gün yetmez, yani daha fazla kalsak daha iyi olur falan ama çok görmek istedikleri için de tabii ki kıramadım. Ve araba da kiralamamıştık. Trenle, tren yolculuğu yaparak çok rahat gidiliyor çünkü Viyana'ya diye düşünmüştük. Ancak dönüşte kuzenim hem biranın etkisiyle hem o sıcakların etkisiyle trende maalesef bayıldı. <laughs> Ben tuvaletten döndüğümde e, çevresinde toplanmış e, insan grubunu, işte eşini ve diğer kuzenimi buldum. Ve ben o gün mecburen e, İngilizce bilmeyen bir sürü insanın arasında işte trende çalışan görevliyle ambulans ayarlamak zorunda kaldım. <laughs> Ambulanstaki görevlilere aynı şekilde Çekçemin sınırlarını zorlayarak bir şekilde anlatmaya çalıştım. Aynı şekilde hastanede, Brno'da bir yerde durduk. Hastaneye gittik, serumlar takıldı vesaire.
Orada da yine kendimi aşırı zorlayarak Çekçemi ilerlettim. Sabaha kadar yani bu işlemler sürdü. <laughs> E, Prag'a döndüğümüzde yorgunluktan ölüyorduk. Ama bana bu gecenin kazandırdığı şey şu oldu. Çekçe seviyem o zaman bilmiyorum A iki ise B bir, <laughs> B bir ise B iki oldu yani. Çok büyük bir adım attı. Size de o yüzden birçok işleminizi kendiniz yapmanızı öneririm. Tabii ki Çekçe bir temeliniz varsa, değilse zaten birçok yere bir çevirmenlerle gidiyor zaten Türkler veya diğer yabancılar. Bir de yine kelime karışıklıklarına gelince Milan'ın anneannesine gitmiştik bir gün ziyarete. Şöyle bir karışıklık olmuştu. Panak, Çeklerin aslında şatlar için söyledikleri bir kelime. Biz de ona yakın bir zamanda bir sürü panak içmiştik bir yerde. Peppermint, zelena şat diyorlar. Size resmini buraya koyarım. Benim aklımdaki panak sadece şat olan panak. Ve Babiçka bir şeyler anlatırken, benim de o zaman Çekçem iyi değil yani konteksti bile anlayamamışım demek ki. Birileri içki içti zannettim. Halbuki panak aynı zamanda böyle bir avuç samanlardan oluşan bir yığın gibi düşünün. Buraya fotoğrafını koyarım. O demekmiş. Bana hiç komik gelmemişti ama Babiçka buna çok gülmüştü. Günlerce bunu anlatmıştı ve dalga geçmişti ben de diyebilirim. Ama bunları kişisel almayın tabii ki. Kendiniz de gülün geçin. Aslında sizi daha da motive etsin bence böyle şeyler. Evet, benim Çekçe ile ilgili en başlarda öğrenirken yaşadığım böyle bir takım saçma sapan <laughs> hikayeler bu videodaydı. Sizin de Çekçe öğrenirken yaşadığınız bu tür olaylar, karıştırdığınız kelimeler, hala zorlandığınız durumlar varsa aşağıya bırakabilirsiniz. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan da takip etmeyi unutmayın. Başka bir videoda yine başka bir konuyla tekrar görüşmek üzere. Herkese Prag'dan sevgiler. Hoşça kalın.